Herkese merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm. Ben Mart sıfır sekiz. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle Wild Rift, League of Legends Wild Rift yeni karakter, yeni şampiyon Vladimir oynayacağız. Vladimir. Evet arkadaşlar. Tıpkı Rus ismi gibi ama devamını getirmedim. Çünkü ben güzel benzetmeler yaparım. <laughs> Evet arkadaşlar. Karşımızda Ekko var, büyücü. Hadi bakalım. Güzel bir maç olsun. Umarım kazanırız arkadaşlar. Kazanmalı maç istiyorum. Bu arada arkadaşlar karşı takım çok güçlü duruyor. Nautilus bayağı tehlikeli, korkunç. Jinx. Bence kaybedebiliriz. Ama bakalım. Diana var, Lee Sin var, Ekko var, var da var. <laughs> Evet arkadaşlar. Vlad'la oynamaya çalışacağız. Karşımızda Ekko var. Ekko'yu bir parçalayacağız. Ormancıları Lee Sin. Umarım güzel bir maç olur arkadaşlar.
Haritanın simetrik tarafındasın. Koridorların yerleri değişti. Wild Rift'e hoş geldin.
Sağ ol canım, hoş bulduk.
Minyonlar harekete geçti.
Karşı takım çok güçlüye benziyor arkadaşlar. Bir bilgim yok yani açıkçası.
Bu şampiyona saldır.
Ay yanlışlık oldu arkadaşlar. Gelme. Şöyle bir dürttüm kendisini. Kendisini dürtüyorum arkadaşlar. Ses yapma, videodayım. Arkadaşlar kusura bakmayın.
İlk kan döküldü. Takımından biri katledildi. Rakip katledildi.
Şöyle,
Rakip katledildi.
şöyle farmları kaçırmamak lazım. Yaklaştırmıyorum kendisini. Bu arada Lee Sin bana oynayabilir. Ay yanlış minyon attım Q'yu. Sıkıntı yok. Bana şu an e, W demeyecek arkadaş. Şöyle canımızı, farmımızı yapıyoruz. Koridoru donduruyoruz arkadaşlar. Bayağı iyi bir Vladimir.
gibi duruyor. Bak şöyle çekiyoruz. Lee Sin gelir diye korkuyorum. Şu an oynuyor üzerine. Ee, şöyle hareketler yapıyor.
Takımından biri katledildi.
Lee Sin gelmemesi için şöyle bir totem atacağım. Çünkü şüpheleniyorum kendisinden. Ve geldi. Şöyle arkadaşlar kaçtık. Canımızı şöyle çektik arkadaşlar ve sıçrasını aldık. Ay ölse çok güzel olur. Savaş var.
Orta kule saldırı altında.
Helal sana Warwick be. Helal yavrum. Helal kardeşim sana. Evet arkadaşlar şöyle güzel mi güzel. Şöyle. Şöyle koridoru ittirip rakibe bol bol tecrübe kaybettiriyoruz. Vladimir ne kadar iyi değil mi arkadaşlar? Ekko biraz farm kaçırsın. Topçuyu öldürürsen çok iyi olur. Onu alamasın lütfen. Lütfen alma onu. Hay oley be arkadaşlar alamadı. Top, top minyon alamadı.
Rakip katledildi.
Bu arada arkadaşlar minyon dalganızı çok iyi kontrol edin. Ee, çok güzel içeriklerim e, oluyor. Sizlerle bol bol sohbet, muhabbet. Çok eğleneceğiz. Hadi bakalım. Umarım inşallah. İstekli. Biraz özgüven şey sorumuzda oluyor. Çünkü e, biraz e, başarı, e, abone istiyorum tabii ben de. Gel abi şöyle dürtüyorum kendisini.
Orta kule saldırı altında.
Evet, minyonumuzu da aldık. Yani minyonları umursamıyorum gördüğünüz gibi. Rakibe ah, ay, yanlışlıkla minyonu attım arkadaşlar.
Orta kule saldırı altında.
Şöyle
Takımından biri katledildi.
farmlarımızı donduruyoruz.
Takımından biri katledildi.
Bunun ultisi yok herhalde. Atmasan şaşırırım kardeşim benim.
Orta kule saldırı altında.
Evet arkadaşlar şöyle alıyoruz. Şöyle farmı da donduruyoruz.
Kule saldırı altında.
Bayağı iyi bir e, dondurma. Lee Sin gelirse diye e,
Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
ultisi geldi arkadaşlar. Ama manası yok diye. Hayır, hayır. Evet arkadaşlar onu da ittirdim. Hadi oğlum. Bu arada biliyordum öyle bir şey yapacağını. Orada Lee Sin üstü arkadaşlar. Ben buna deneyeceğim. Evet. Evet arkadaşlar. Kendisi bayağı iyi kaçtı bu arada.
Ah, ölüyordu arkadaşlar. Ama kardeşimiz oynadı. Güzel kaçtı.
Rakip seriye bağladı.
<laughs> Şöyle. Güzel kaçtı. Zorlamadım. Dedim ölürüm ölürüm falan filan. Vladimir iyiymiş arkadaşlar. Wild Rift'te herkes bunu oynar diye düşünüyorum yani. Yasaklar diye düşünüyorum yani dereceli maçta. Bakalım. Şöyle ben adama yardıma gideceğim arkadaşlar. Ee, alamet alıyor. Çok güzel bir maç olsun inşallah.
Orta kule saldırı altında.
Adamımıza yardıma...
Takımın vadinin alametini katletti.
Helal lan sana. Helal lan sana. Helal lan sana. Git kanka, alırsınız onu. Alın. Hadi ben de gelecektim. Al lan onu.
Rakip katledildi. Buraya kadar.
Helal lan size.
Alt kule saldırı altında. Rakip takım ejderi katletti.
Ananı kaçalım.
Takımından biri katledildi. İlk kule yerle bir oldu.
Şöyle koridoru donduruyoruz arkadaşlar.
Takımından biri katledildi. Rakibin kulesi yerle bir oldu. Üst kule saldırı altında.
Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Şöyle koridoru her zamanki gibi dondurup duruyoruz. Şu golemlerden de çekmeyi unutmayın.
Rakip katledildi.
Fazla fazla çekeceksiniz. Ve şöyle ay ay yanlış.
Takımından biri katledildi. Orta kule saldırı altında. Seriye bağladı. Rakip katledildi. Buraya kadar. Kule yıkıldı.
Ölmüyor ya arkadaşlar.
Orta kule saldırı altında.
Adamdaki şans bende oldu. Şuraya koridoru donduruyorum arkadaşlar.
Orta kule saldırı altında.
Koridoru bayağı iyi donduran bir şampiyon Vladimir. Gerçekten. Ah.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Koridorunuzu bol bol dondurunuz diye düşünüyorum. Adamlar bizi yenecek gibi duruyor.
Seriye bağladı. Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Bayağı vurdum kendisine, kaçtı. Ee, sıçradı attım gereksiz. Ama
Takımından biri katledildi.
Eyvahlar olsun. Şöyle dürtücük atıyoruz arkadaşlar derken
Rakip katledildi.
koridoru dondurup kendisine oynamayı denedim.
Takımından biri katledildi.
Belki pasif gelir gibi yaptım arkadaşlar. Ah, onu almam lazım. Helal be.
Bu şampiyona saldır.
Listin bana geliyor arkadaşlar. Gördüm kendisini. Neyse ben döneyim.
Takımından biri katledildi.
Adam bana gelecek çünkü. Eşyalarım da bitti. Bir an önce riske atmak istemiyorum kendimi. Bir asistimiz var. E, skor alamadık ne yazık ki. Abicim orada oynayacağınıza şu adamı tutsanıza ya.
Alt kule saldırı altında. Bu şampiyona saldır.
Yazıklar olsun. Şu adamı tutacağım kanka.
Son nefesini verdi.
Abi bozuk ya. Adam kasmış zaten.
Alt kule saldırı altında.
Oyna kanka. Helal lan size.
Rakip katledildi.
Ben olmasam ne yapacaksınız?
Kule yıkıldı.
O da kulemizi aldı. Takımımızın sorunu arkadaşlar. Tamamen yapacak bir şey yok. Umarım kazanırız.
Rakip katledildi.
İkinciye geliştiriyorum. Ee, güzel olur. Abi şu adamı saldırın.
Bu şampiyona saldır. Kule saldırı altında. Kule yıkıldı.
Almerime. Abi oyun bitiyor.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Haberiniz var mı? Adamlara baksana kaç.
Başla. Rakip takım ejderi katletti.
Ne yapıyorsun sen ya?
İnhibitör kulesi saldırı altında.
Lan oyun bitiyor kardeşim. Ne yapıyorsun ya? Gir adama. Gir lan gir lan. Oyun bitiyor. Geçmiş olsun arkadaşım. Gerçekten diyecek bir şey bulamıyorum. Pes diyoruz arkadaşlar.
Rakip katledildi.
Ölmen gerek.
Rakip katledildi.
Abicim oyun bitiyor. Haberin var mı?
Bu şampiyona saldır. Alt kule saldırı altında.
Geliyorum. Hayır, adam oyunu bitirecek.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Rakip katledildi.
Gel buraya.
Rakip katledildi. Rakip seriye bağladı. İkide iki. Seriye bağladı.
Hadi işine kardeşim. Şöyle hızlı ittirmek istiyorum arkadaşlar. Lee Sin geliyor bu arada. Gördüm. İki kişi geliyorlar.
Barona saldır.
Gördüler çünkü beni.
Barona saldır. Geliyorum.
Aramda var.
Bir rakibi katlettin.
Evet arkadaşlar. Aldım. Derken. Geldim geldim. Hadi abi kazanalım.
Rakip katledildi. Aman vermiyor. Takımından biri katledildi.
İki. Seriye bağladı. Buraya kadar. Buraya kadar. Üçte üç. Aman vermiyor.
Evet arkadaşlar, çok kısa sürdü. Çok mutluyum. Gerçekten güzel bir öğretici bir video gibi oldu Vladimir.
Zafer.
Bayağı iyi. Gerçekten bayağı iyi bir video oldu. Yeni şampiyonu çok beğendim. Kesinlikle arkadaşlar, bence bilgisayara göre çok ayrımcılık var. Ee, bence çok güzel olmuş. Ben beğendim şampiyonu. Bayağı iyi. Ee, yani iyi. Bayağı iyi bir şampiyon arkadaşlar. Ben de Warwick'i beğeneyim. Kardeşim benim. Güzel bir alamet aldık galiba seninle. Öyle, seni de beğeneyim kardeşim. Bana koridor saldı arkadaşlar. Bunu da beğenelim. İçinde kalmasın. Bana dedi yüz sal. Salmadım. Sion'u raporluyoruz. Karşı takımdan tabii ki Ekko bunları. Ben bir bir gittim galiba arkadaşlar. Aynen. Ama güzel oynadığımı düşünüyorum zaten. Kısa bir video oldu. Kaç kaç gitmemiz hiç önemli değil. Önemli olan karakterin zevkli oluşunu görmenizdi arkadaşlar. Sen kimsin ya? Ben seni hiç hatırlamıyorum. Sileyim seni arkadaşlıktan. Ee, arkadaşlar bu karakterin bence asıl güzel kısmı yönü çok güzel Q çekiyor değil mi? Yani bence gayet zevkli. En zevkli. Oynadıkça anlayacaksınız. Aynı Yasuo'nun Q'su hortumu gibi. Çok zevkli. Evet arkadaşlar, uzatmıyorum neyse. Ee, videomu izlediğiniz için gerçekten şimdiden teşekkürler. Ee, videoma yorum bırakabilirsiniz. Kanala abone değilseniz videolarıma yorum yapmayı unutmayın. Ee, yorum yapma butonuna basmayı, beğen butonuna basmayı unutmayın. Beğenmediyseniz beğenmeme butonuna basabilirsiniz. Arkadaşlar ee, abone ol, abone ol butonuna basmayı unutmayalım. Zillerimizi açma butonu da aynı şekilde. Ee, yani tamamen ücretsiz. Abone değilseniz de beğenin, izleyin, yorum yapın. Size kalmış, size bırakılır. Zorlu istenmez. Ee, öyle arkadaşlar. Ee, çok teşekkür ediyorum. İyi günler. Hoşça kalın. Görüşürüz. Güzel içerikler gelebilir. Bay bay. Gelecek diyoruz. Yani geliyor bu şekilde. Görüşürüz. Kanala abone olmayı unutmayalım. Bay bay.